Sıfırdan Ruby serisinin ikinci bölümünü yayınladıktan hemen sonra çekiyorum bu bölümü. Cumartesi günü saat birde Ruby sunucusunda balıkçılık etkinliği başlayacak ve benim balık tutmak için karbon fiber oltam maalesef yok. Pazarda fiyatlara baktım. Event öncesi olduğu için ve genel olarak Ruby serverında fiyatlar çok yüksek olduğundan kendi şansımı denemeye karar verdim. Zaten kahin etkinliğinden level'ımıza göre oldukça yüksek miktarlarda para kasmaya başladık. Buraya harcayacağımız iki won'u gözden çıkarabiliriz diye düşünüyorum. beş sandık beş anahtar, hemen başlayalım. iki, üç, dört, beş. Çok kötü çıktı be. Gerçekten çok kötü çıktı ya. Ama ben bunu burada bırakır mıyım? Bırakmam. Envanterimizde bir won daha var. Bir wonluk daha açalım. Parayı gözden çıkardıktan sonra gittim alabildiğim kadar anahtar ve sandık aldım. on beş M'de cebime bıraktım. Çünkü yan karakter okçuların ok masrafını da unutmamak lazım. beş yüz K gidiyor her birine. Şunları bir açalım bakalım. Başımıza ne gelecek? Yapma. Yapma böyle şeyler yapma. Ne kutsaması ya. Uf. Şimdi anladım o fiberlerin neden bu kadar pahalı olduğunu. Bir buçuk won parayı şu an hiç ettik. Yani bir buçuk won para uçtu gitti. En azından bir tane o parayla <laughs> karbon fiber alabilirdim ama yapacak bir şey yok. Şansımızı denemek istedik ve denedik. Sonucunda da e, ne aldığımızı ben söylemeyeyim. Siz zaten izlerken söylemişsinizdir. Şimdi gideceğiz. Bol bol metin kıracağız. Harcadığımız parayı çıkarmaya çalışacağız. Günlük rutine başlamadan önce hemen ork dişini verelim. Yine çürümüş dedi. Ondan sonra da hemen şu B K'larımızı okuyalım. Madenciliği yaptık. Dönüşümü okuduk. Kaç olmuş? Dönüşüm iki olmuş. Aynen devam. Şimdi dosdoğru ikinci köye metin kırmaya. Şimdi arkadaşlar beş tane otuz level karakter bu oyunda E T P görevi dışında nasıl ve ne yaparak para kasabilir? Bu soruya cevap arayacağız birlikte. Savaşçıyı ikinci köye bıraktım. Metin kesmeye devam edecek. Onun yanındaki diğer dört karakteri, ninja karakterini vadide farklı noktalara dağıttım. Her birisi sabit bir noktada C H değiştirerek oradaki hedef slotları kesecek. Mutlaka tahmin edenleriniz vardır ama sürpriz olsun. Ben savaşçıdan başlayacağım. Savaşçıyla metin kıracağız. Ondan sonra ninjalara tek tek geçip neler yaptığımı size göstereceğim ve açıklayacağım.
Vadide yalnızca iki noktada çıkan Ork isimli slot, eğer ork dişi göreviniz aktifse, yani biyologdan aldığınız ork dişi araştırma göreviniz aktifse ve otuz level civarında bir karakterseniz size belirli bir şans oranında orku kestiğinizde ork dişi veriyor. Ve bunu verirken dikkat ederseniz yere düşmüyor ork dişi. Doğrudan envanterinize geliyor. Çünkü bir görev itemi olarak envantere gönderiliyor. Yani bunu bu şekilde elde etmenin bir sınırı yok. Tamamen şansınıza bağlı. Sonsuza kadar bunu yapabilirsiniz. Unutmamanız gereken tek şey, kesinlikle ama kesinlikle biyolog göreviniz aktif olmalı. Evet arkadaşlar, yedi sekiz gündür simya görevlerinden elde ettiğimiz korları artık açmanın zamanı geldi. Şu üst sırada gördüğünüz beş tane ayrı işlenmemiş haldeki Core Draconis etkinliklerden düşen kor olduğu için onları ayırdım. Toplamda yüz seksen yedi tane var burada. Ben şimdi bunları açacağım. Şuradan göstereyim hemen. Ender seviyeye gelene kadar simyalar üste atacağım. Ender'den antikaya atarken de birlikte atacağız. Fazla vaktinizi almak istemediğim için böyle yapmak istiyorum.
Ben hemen şunları açayım, ender seviyesine getireyim. Ondan sonra beraber bunları antikaya atalım. Bütün korları açtım ve ender seviyesine getirdim. iki tane onyx, iki grena, üç safir, üç yeşim, dört yakut. Bu çok iyi. üç tane de elmasımız var. Bunları şimdi bir üst seviye olan antikaya deneyeceğiz. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? En azından iki tane antika almamız lazım buradan. Biraz elimizin para görmesi de lazım. Çünkü silahımızın süresi yavaş yavaş bitiyor. Ve muhtemelen kastığımız kahin sandıklarını henüz satmaya karar vermeyeceğiz. Çoğunuz yorumlarda belirtmişsiniz biraz beklet ondan sonra sat diye. O yüzden bize şimdi biraz nakit lazım. O nakiti de simyadan çıkartacağız. Bakalım çıkarabilecek miyiz tabii. Şöyle başlayalım. Başarısız. Güzel, bir tane antika vereni aldık. Fiyatını bilmiyorum. Beraber bakarız. Safir'i atalım. Safir'den de bir tane geldi. Yeşim deneyelim. Güzel. Yeşim'den de bir tane aldık. Elmas. Elmas da geçti. Şimdi bunların hepsi böyle geç, geçtiyse büyük ihtimalle Yakut'ta patlayacağız. Ama en değerli olan da Yakut. Nasıl yapsak? Korkanın çocuğu olmaz. Güzel. Bir tane antika Yakut aldık. Bu da geçer mi? Bu geçmedi. Sağlık olsun. Şimdi elimizde ne var toplamda bakalım. Bir antika elmas, bir antika yakut, bir yeşim, bir safir, bir de grena var. Güzel. Sadece on ikiden antika alamadık. Son anda yakuttan bir tane de antikayı almış olsaydık acayip kar edecektik buradan. sekiz günde güzel para kastık. Ben şimdi ikinci hesaba geçeyim. Onun da korlarını açalım ve onu ender seviyeye getirip tekrar atalım antikaya. Çünkü biliyorsunuz tek kara, pardon tek hesapla değil iki hesapla yapıyorum. Toplamda iki hesabım var. Bakalım diğer hesapta ne kadar kar edebileceğiz. İkinci hesapta da toplam yüz on beş tane kor varmış. Düzensiz yaptığım için bu hafta böyle oldu maalesef. Diğer hafta daha yüksek sayılarda kor açarız diye düşünüyorum. Bunları hemen ben açayım. Ender seviyesine getireyim. Orada antikaya atalım. İkinci hesapta da bütün korları açtım. Ender seviyesine getirdim. Şimdi birlikte bakalım kaç tane almışız. iki tane onyx var. üç tane grena, üç tane safir, iki tane yeşim, beş tane yakut. Çok iyi. üç tane de elmas var. Şimdi gelin bunları birlikte antikaya deneyelim. Bakalım kaç tane geçirebileceğiz. on ikisi yaktık. Grena'nın birincisini yaktık. İkinci geçer mi? İkinci de yandı. Safir. Safir de yandı. Çok yakıyor bu hesap ya. Ey, bir tane safir almış olduk. Yeşimden zaten bir tane deneme şansımız var. Vurduk. Bu da yandı. En son Yakut'u deneyelim.
Elmas. Bir tane de elmas aldık. Bakalım yakut geçecek mi? Pek umudum yok açıkçası. Çok fazla yaktı çünkü. Derken aa, yang yokmuş. Hemen karakterden yang alayım. Ondan sonra devam edelim buna. Üstü atmak için gereken yang'ı aldım. Şimdi yakutları deneyelim. Pek umudum yok. Az önce de söylediğim gibi. Çünkü başlangıçta çok yaktı. Birincisi yandı. İkinci deneme, ikinci denemede de yandı. Çok kötü. üç. üçte geçti. Güzel. En azından bir tane antika yakut alabildik. Şimdi elimizde ne var bakalım birlikte. on ikisi yok. Grena yok. Bir tane safir var. Yeşim yok. Bir tane elmas var ve bir de yakut var. Güzel, fena değil. Hiç yoktan iyidir. Buradan en azından bir on won falan toparladık galiba. Birazdan ben şimdi pazar alanına giderim. Ondan sonra orada fiyatları öğreniriz. Beraber ne kadar kazandığımızı bakarız. Şimdi çarşıya geldim. Ticaret camından simya fiyatlarını bir kontrol edelim. Ne kazandık, ne kaybettik elmastan. Antika yazalım şuraya kısaca. bir seksen yedi, bir seksen dokuz. bir doksan diyelim buna kısa ya da bir seksen dokuz diyelim. Güzel. Kaç tane var elimizde? Panelimi de açayım şuradan. Antika. iki tane antika elmasımız var. Kabaca dört won diyelim biz buraya. Yakut'a bakalım. Yakut'ta üç altmış. Kaç tane var elimizde? iki tane var. Güzel. Nereden baksan yedi won. Buraya da yedi won. Hatta yedi won on M gibi bir fiyat yapıyor. Yani yeşime bakalım. Elimizde yeşim var mı? Bir tane yeşimimiz var. Yeşimin fiyatına da bakalım. bir on, bir sekiz civarı. Güzel. Buradan hemen Safir'e de bakalım. Safir de vardı galiba bizde. Bakayım. iki tane var hem de. yetmiş üç yetmiş beş M arası. yetmiş dört M diyelim buna da. Güzel. Peki Grena ne kadar? Grena'ya bakalım. Elimizdeki Grena'nın da fiyatı yetmiş iki M'miş. Güzel. Bunu da yetmiş ikiden satarız. on ikisimiz yok zaten. Toplamda ne kadar kazandığımızı ben video editlerken kenara yazmışımdır. Fena değil. Bence gayet güzel. Bir haftada sekiz hatta yedi sekiz günde otuz level karakterlerle bu kadar kazanmak bence fena değil. Toparladığım eşyaları yine pazara koydum. Ama bu sefer offline pazar değil, normal karakterle pazar kurdum. Şamanın yan çarıyla. Biraz tuzluya geliyor. on dokuz E P alınıyor bir tane rastgele offline pazar sandığı. Onun indirime girmesini bekleyeceğim. En azından bu haftayı böyle geçirelim. Normal olarak pazar kurdum. Fiyatları şöyle kısaca göstereyim. üç altmıştan yakutları, bir seksen dokuzdan elması, bir ondan yeşimi ve yetmiş üç M'den safir ve granaları koydum. B K'lar arasında dehşet var, işte güçlü beden var, hava kılıçları var, keskinlikler var vesaire. Ve ikinci köyde E T P çağları, E T P yaparken düşen dönüşüm küreleri var. Bunların satılacağından tam emin değilim ama dur bakalım. Satabilirsek güzel olur. Tanesini üç, üç buçuktan. Pazar bu şekilde. Haritanın sağ üst köşesindeyim yine. Her zaman buraya kuracağım pazarımı. Bakalım bugün pazartesi sabahı bize biraz yang lazım olduğu için böyle bir şey yaptım. Simyaları erken açtım.
Sonucunda ne kadar para kazanacağız bakalım. Bu pazardan elde edeceğimiz paraya göre muhtemelen ilk önce idarelik bir silah alacağız savaşçımıza ya da farklı bir şekilde değerlendireceğiz. Onu para geldiği zaman düşünelim. Yine geldik biyoloğun önüne. Önce biyolog görevini vereceğiz. Sonra da madencilik kitaplarını okuyacağız. Ondan sonra metin kesmeye devam edeceğiz. Bakalım. Yine çürümüş dedi. İnanın kaç, kaç kere verdim, kaç kere çürümüş dedi bilmiyorum ama bu çarın şansı çok berbat gözüküyor şu an. Yani biyolog bile veremiyoruz. Kitabı okuyalım. En azından güzel madencilik kitabını okumuş olduk ve dört oldu. Tamam, ben şimdi E T P görevini alacağım. Şu an salı günündeyiz. Salı gününün gecesindeyiz. Yetiştirebilirsem bugün bu videoyu atacağım. İkinci köy çok kalabalık olunca çöle geldim kırk level'lık ruh metni kesmeye ama karşımıza elli level'lık metin çıktı. Bir şansımızı deneyelim bakalım. İkinci köyde metin keserken posta geldiğini fark ettim. Gelip kontrol ettiğimde Morpheus isimli arkadaşımız hoş geldin başlığıyla bana iki bin E P'li bilezik göndermiş. Nazik hediyesi için teşekkür ederim ama kabul edemem. İlk bölümde, pardon ikinci bölümde de söylediğim gibi e, doğrudan eşya hediyesi kabul etmiyorum. Kendim yapmaya çalışacağım. Yine de ince düşüncesi için arkadaşımıza teşekkür ederim. Ben şimdi bunu kabul edeceğim. Ondan sonra hemen geri göndereceğim. Şimdi gelelim pazar çarımıza. Bakalım ne kadar bir satış yapmışız. Ne kadar para kazanmışız. Bakalım. Of. dokuz won beş yüz kırk dört M. Yani kabaca on dört won para var burada. Arkadaşlar otuz level bir karakter için on dört won çok büyük bir para. Şimdi hemen ben bunu ana karakterime, savaşçıya aktarayım. Ondan sonra bir bakalım. Pazarları bir dolaşalım. Eşyalara bakalım. Alabileceğimiz hangi eşyaları alsak mantıklı olur. Onun bir muhasebesini yapalım. Belki de birkaç tane item çekeriz bu parayla şimdi. Hemen aktarayım parayı ben. Arkadaşlar parayı üzerime aldıktan sonra hemen C H değiştirip pazarlara bakmaya başlamıştım. Şöyle bir zırh buldum.
bir won yetmiş beş M, otuz S T R, on ateş, beş H P absorbe ve dört hız taşı basılı. Bu benim işimi fazla fazla görecek. Başkası çekmeden alayım hemen. Hayırlı uğurlu olsun. bir won yetmiş beş M bence bu zırh bedava. Şimdi biz bununla ne yapacağız? Bu zırhı hem otuz level ana karakterimiz takacak hem de bu karakterin yanına açacağımız birinci köy metinlerini kesmek için kullanacağımız on level karakter de takacak. Yani bu zırh bu karakterde bu hesapta kalıcı olacak. Hayırlı uğurlu olsun. İlk parça itemimizi almış olduk. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar silahlara bakarken şöyle bir dolunay buldum. Efsunları, ana efsunları kötü ama altı ve yedinci efsunları süper. Şimdi ben kara kara düşünüyorum. iki won'u buna verip daha sonra kırk level'a çar kastıkça buna efsun atsak acaba güzel bir efsun yakalayabilir miyiz? Güzel bir ortalama. Kara kara düşünüyorum. altı yedisi bence çok güzel. Hemen çarı otuz level'da zalim yaparız. Böceklere karşı güç her türlü işimize yarar. iki won'a bence bu silah güzel gözüküyor. Bu kumara girmeye değer mi? Değer gibi ama ben önce bir diğer dolunaylara da bakayım. Biraz daha ilerleyeyim. Şöyle beş won'a kadar olan dolunaylara bakacağım. Karar veremezsem geri dönüp muhtemelen bunu alacağım. Arkadaşlar döndüm dolaştım ama maalesef aklıma yatan bir dolunay bulamadım. Ve karar verdim, bunu ben alacağım. Elimizdeki oyunun verdiği silahın daha sekiz günü var. sekiz gün içinde biz bir on beş won daha kasarız. Kasamazsak da muhtemelen kahinlerden destek alır. Bir şekilde eğer acil duruma düşersek farklı bir silah alırız. Ben bunu kaçırmak istemiyorum. altı yedisini çok beğendim. Taşları mühim değil. Taşlar eklenir. O en kolayı. Şu altı yediyi kaçırmamak için bunu alacağım. Umarım ileride bunun için pişman olmam. Alalım hemen. Hayırlı uğurlu olsun. Az önce satın aldığımız dolunaya daha önceki bölümlerde balık sandığından çıkarttığımız bir tane efsun değiştirme var elimde. Onu atacağım. Bakarsınız bir mucize gerçekleşir. Şansımızı deneyelim. Attım. yedi ortalama. Güzel. En azından negatif değil. Tabii ki bunu daha sonra mutlaka değiştireceğiz. Merak etmeyin. Böyle kalmayacak. kırk üzeri ortalama istiyorum ben bu silahı. Çünkü bu silah bence bunu hak ediyor. Şimdi ben pazarlara bakmaya devam edeyim. Muhtemelen, e, kalkan ve kask bakacağım. Olmazsa bilezik ya da ayakkabıya da dönebilirim. Emin değilim. Bir dolaşayım. Uygun fiyatlı bir şeyler bulursam tekrar kayda girerim.
Arkadaşlar videonun ilk kısmında aldığım dolunay sonradan biraz içimi burktu benim. Onun yerine şimdi bir K D P alıyorum. Charon isimli arkadaşa P M attım, sağ olsun on won'dan dokuz won'a çekti. otuz dokuz ortalama, bir kritik, dört canlılık. Yani içime sindi diyebilirim ama sekiz olsaydı daha iyi olurdu gibiydi. Neyse. Yine de helal hoş olsun. Alalım. dokuz won'dan otuz dokuz ortalama K D P'mizi çektik. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar yeni aldığımız silah ve zırhın maalesef çok çirkin yansıtmaları var. Ben hiç beğenmedim bunları. O yüzden yansıtmayı geri al eşyasını aldım Nesne Market'ten. Şimdi bunların yansıtmalarını sileceğim ve orijinal hallerine çevireceğim. K D P birincisi ve şimdi de zırha şöyle bir giyelim. Efektler kapalıymış. Hemen açayım onu. Bir saniye. Şöyle. Tamamdır. İşte olması gereken görüntü bu. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada şöyle küçük bir kapanış konuşması yapmak istiyorum. Fark ettiğiniz gibi yavaş yavaş video editleri konusunda kendimi geliştirdiğimi hissediyorum. Videoların süresi tahminen yirmi yirmi beş dakika arasında sabitlenecek. Çok fazla otuz dakika üzerine çıkmayı düşünmüyorum. Ve şunu söylemem gerekiyor son olarak. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kahin yarışmasının son üç günü ve bu son üç günden sonra etkinlik bittiğinde daha aktif, daha farklı içeriklerle karşınızda olacağım. Şu etkinlik bitsin. Ondan sonra asıl oyun o zaman başlayacak benim için. Çünkü etkinlik yapmak o kadar uzun sürüyor ki başka bir şeye vakit ayıramıyorum. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Üçüncü bölümün sonunu izlediniz. Dördüncü bölümde görüşmek üzere.